Avrupa Komisyonu önümüzdeki 2 yıl için ekonomik öngörülerini yayınladı. Buna göre en büyük 5 Euro ülkesinin 4'ü yani Fransa, İspanya, İtalya ve Hollanda 2003'ü durgunluk içerisinde geçirecek. Ortak para birimini kullanan 18 ekonominin de toplamda %0,4 oranında daralacağı tahmin ediliyor. Bölgenin önümüzdeki yılsa daha önce açıklanan %1,4 yerine 1,2 oranında büyümesi bekleniyor. Avrupa Komisyonu'nun ekonomik ve mali işlerden sorumlu üyesi Olli Rehn de ihracatın önemine vurgu yaptı.
Near-term increasing external demand is set to be the main growth driver, since domestic demand is still constrained in the aftermath of the deep financial crisis.
Geçirdiğimiz derin ekonomik krizin ardından iç talebin hala zayıf olması nedeniyle kısa vadede büyümenin temel dinamosu dış talep olmaya devam edecektir. Rehn ayrıca hem Avrupa Birliği kurumlarının hem de üye devletlerin istihdamı artırmaya odaklanması gerektiğini belirtti. Nitekim raporda işsizlik oranının bu yıl %12,2 olacağı tahmin ediliyor. Bu da işsizlerin sayısının 19 milyon gibi çok yüksek bir rakam olacağı anlamına geliyor. Raporda dikkat çeken ve Rehn'in de üzerinde durduğu konuysa Fransa'nın bütçe açığı oldu. Rapora göre önlem alınmazsa Fransa'nın bütçe açığı oranının bu yıl %3,9, önümüzdeki yılda %4,2 olacağı tahmin ediliyor.